Sorması ayıp, neden acaba cam tabağın dibini streçle kaplıyorsunuz?
Yani Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri bu pasta yapılıyor. Bunun cevabını verir misin adama?
Şimdi ben bunu donduracağım.
Kız anlatsana şunu.
Ya nasıl anlatayım, görüyorsunuz.
Niye streçledin diyor herif.
Ha neden streçledik? Daha rahat çıkması için.
Evet. Bulaşık çıkmasın diye arkadaşlar, cam kapatmasın diye.
Evet. Biz titiziz, daha rahat çıkartabilmek için.
Teşekkür ederim. Çok mantıklı bir cevap.
Ah Gülşah Hanım ah! Rakipleriniz de parfeyi dünyanın en zor tatlısı zannediyorlar.
İnanılmaz lezzetli oldu, olacak.
İnan olsun ben de öyle sanıyordum. Peki bu cıvık değil mi? Donacak mı böyle?
Şimdi donacak gayet.
Rica etsem parfenin malzemelerini bir sayar mısın Kadir?
İki paket
Kadir sen yapma, ben yapayım. iki paket krem şanti, beş yemek kaşığı pudra şekeri, çok lezzetli çileklerim, damla çikolatam, e, petibör bisküvilerim inanılmaz güzel. Ve bunu şimdi donması için iki saatlik buzdolabına koyuyoruz.
dolaba atıyoruz.
Çilekli parfeyi daha önce hiç yemedim. Tatlı mı, tuzlu mu, şekli nasıl? Daha önce hiç yemedim. Şimdi yiyeceğim, bakacağım. Ona göre puanımı vereceğim.
Hanımların çilekli parfeyi bilmemesine çok şaşırdım. En hamarat benime katılıyorsun, daha bir parfeyi bilmiyorsun. Ben limonlusunu yaparım, mis gibi de yaparım.
Tamam, dolmalık suları koyduk.
Ee, Kadir bir de senden rica edeceğim şimdi.
Heh.
Şu mercimeği de koyar fırına, ya mercimeği de ocağa koyar mısın?
Mercimeği de ocağa koyalım.
E, kafam karıştı Gülşah Hanım. Aniden mercimek köftesine mi geçtiniz şimdi?
Ocakta olması gereken şeyler iki saatte mecburen ocağa koyuyoruz.
Mercimek köftesinin mercimeği haşlanacak. Birazdan yapılırken sana tarif vereceğiz.
Şimdi de köstebek pastaya mı geçtiniz yoksa?
Köstebek pastaya başlıyoruz Kadir. Hemen iki bardak süt koyuyorum.
Tamam.
Kadir şimdi çalıştır mikseri.
Tamam. Krem şanti mi çırpıyoruz şimdi?
Ama yine malzemeleri saymayı unuttunuz Gülşah Hanım.
Ee, iki, şimdi biz iki su bardağı sütümüzü ve iki paket krem şantimizi koyduk.
Şu adamı bağır. Sen malzeme say.
Hızlı bir şekilde çırpacağız ama etrafa sıçramasın.
Tamam.
Hemen kapağını kapatalım. En hızlı bir şekilde.
Bir şey diyeceğim. Sen, sen bunun içine iki paket krem şanti koydun.
Tamam.
O tasın içindekiler krem şantiydi, okey. Sütünü bence fazla koydun. Bak çünkü çırpıyorum çırpıyorum.
Hayır, iki bardak süt, iki bardak krem şanti.
Bence iki buçuk koydun sen o sütü.
İki tane. Yarım yarım koydum Kadir.
Bence de sütünü fazla koydunuz Gülşah Hanım.
Sütünü fazla koydun.
Hayır, sütünü fazla koymadım. İki bardak koydum yani.
İki buçuk koyduğunu gördüm ben.
İki bardak, iki buçukla bir şey olmaz ki, zaten fazla fazla koydum.
Peki dolaba koyuyorum o zaman bunu. Koy. İnşallah katılaşır.
Köstebek pastayı çok severim ama içindeki krema önemli benim için. Köstebek şekli alması önemli. Şekli eğer uygun değilse eleştiririm.
Evet, şimdi köstebek pastanın kekini çırpacağız.
Evet.
Kekine ne koyuyorsun?
Köstebek pastam için iki tane yumurtam var, bir bardak toz şekerim var, bir e, bardak e, yağım var, unum var, kakaom var. Ondan sonra kabartma tozu, vanilyam var.
Kabartma tozu, vanilya.
E, bunlarla başlayalım önce. Yumurtalarımı hemen çırpıyorum beyazlayana kadar.
Köstebek pastanın kekini kendi mi yapacak, hazır mı alacak? Bir o önemli. Hazır pastayı alıp da oradan tiftikleyip yapacaksa hiç yapmasın tatlı. Biz kendimiz o kuru keki yiyelim daha iyi.
Kadir, mercimeği ölçmeden mi koydun ya?
Kadir'e ölçtürürseniz olacağı bu tabii.
Şimdi bir şey diyeceğim sayın seyirciler.
Kadir çok...
Bu kız bana bir bardak mercimek koy dedi mi?
Evet, bir bardak mı yaptı?
Hayır, mercimeği koy haşla dedim.
Kaç bardak o? Öyle mi dedim Kadir ya?
Evet.
Ah beni.
Kaydı geri sarar mıyız?
Ee, Kadir, bir de senden rica edeceğim şimdi.
Heh.
Şu mercimeği de koyar, fırına, ya mercimeği de ocağa koyar mısın?
Mercimeği de ocağa koyalım.
Bir su bardağı dedim.
Bir su bardağı demedim. Mercimeği Eset'e de yeter, bir şey olmaz.
Acayip çok doldurmuşsun onu.
Canım sen de hepsini yapma.
Tamam, hepsini yapmıyorum ama sürem yok. Nasıl haşlanacak o?
E al içinden biraz. Bunu yayacak mıyız?
Evet Kadir, öyle güzel bir şekilde yayarsan çok sevinirim.
E bu ince olmaz mı?
Yok yok, olmaz Kadir.
Evet, şu anda Gülşah Hanım Kadir'in hatalarını düzeltiyor.
Aynen öyle Kadir ya. <laughs> Kadir ne yaptın sen ya? Orduya mı yetiştireceksin?
Bana bir şey söylerken eğer adet sayı belirtmezseniz ben olanı yaparım.
Kadir şöyle spatulayı da parmağımızla.
Ha ha.
Ellerinizi yıkadınız mı Gülşah Hanım? Vah vah, gitti canım kek.
Ama ben sana ne dedim?
Devamlı yıkadım. Kadir gerçekten yıkadım.
Hiçbir şekilde o hareketlerden kaçınıyoruz. Bak geçen haftalarda yaptılar.
Kadir sen böyle yaptım bir şey olmadı, ben bir spatulayı dokundum.
Aa, ben elimi neye sürdüm kız?
Pudra şekeri.
Kadir hemen iptal ediyoruz bu keki.
Bu iptal arkadaşlar.
Hayır ya lütfen.
Yenisi için yumurta çıkar.
Ağlarım ama.
Hiç kusura bakmayacaksınız artık Gülşah Hanım. Mecburen köstebek pastanın kekini bir daha yapacaksınız.
Kız hadi sene süre gidiyor Gülşah.
Baya baya hijyen kurallarını ihlal ettiniz. Oldu mu şimdi?
Oldu. Çoluğu çocuğu var bu adamın.
Yemek yapıyoruz burada Gülşah Hanım.
Hayır ben kabul etmiyorum. Sinirim bozuldu. Ama ben bir şey yapmadım ki.
Gel. Gel ama işte az önceki...
Ama yok gerçekten.
Bana hiç öyle bakma Kadir, kabul edemem.
Kadın elimi. Gel, bir bakın yani.
Gülşah Hanım, ne zaman yıkadınız elinizi?
Yıkadım ben burayı yıkadım. Her dakika yıkayıp siliyorum buradan. Bakabilirsin.
Ama parmağınızı yaladınız.
Hayır yalamadım. Yalamam da.
Ya sen var ya sen. Kız tamam sen üzülme gel.
Bakıyorum da ağladı diye hemen yumuşadın Kadir.
Hayır ağlamıyorum ben.
Allah sus yalan söyleme.
<laughs> Hadi hadi alın kekinizi, şaka yaptım.
Tamam şaka yaptı, şaka şaka.
Ya dur.
Değdi mi şimdi ha? Kadını ağlatmaya değdi mi?
<laughs>
Fena kız, bunu yakacak yeri yok vallahi billahi. Sen de amma sulu gözsün ha. Ama bir şey diyeceğim. Evet ellerini yıkamıştın Allah'tan.
Yıkadı tabii ki, yoksa hayatta geri vermezdim o tepsiyi.
Neyse ki yüz seksen dereceye girecek, içeride o hallolur.
Hallolacak bir şey yok ki, zaten temizdim.
Ellerini yıkadı kız teker teker.
Evet yıkadım Kadir ya.
Aa senin bu kadar sulu göz olduğunu bilmiyordum vallahi.
Ben biliyordum Kadir, özellikle üzerine gittim Gülşah Hanım'ın.
Görüyorsunuz bakın bir kek için kızı ağlattı. Kız şimdi ne yapıyoruz?
Kadir şu, şunu yak.
O gözü ben, sen geç buraya, ben çakmak.
Evet ben şu an.
Çakmak nerede?
Aa, dış ses sen ne yaptın ya?
Çakmak nerede?
Vallahi gerçekten çok kötü kızacağım.
Huyum kurusun, ağlatırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.